Komiserim, memur arkadaş Kavacık Karakolu'ndan geliyor.
İyi günler komiserim. Zanlı bu mahallede oturuyormuş. Sicilini kontrole getirdim.
Zanlı mı? Ferhat? Senin ellerin niye kelepçeli oğlum?
Komiserim söyleyeceğim ama inanmayacaksınız. Kapkaççılıktan tutukluyum.
Ne?
Hayda.
İnanmayacaksınız demiştim komiserim.
Evladım bir hata yapmışsınız. Yani bu çocuk elinin harama uzanacağını bilse dakikasında keser atar elini be.
Ya. Hı?
Komiserim, mağdurenin çizdirdiği robot resim var elimizde.
Aa.
Allah Allah. Bu Ferhat hakikaten be.
Bir yanlışlık olmalı.
Ben de öyle dedim Salih ama sağ olsun polis abiler inanmadılar.
Dur dur şimdi öğrenirim ben. Alo. Cemal komiserim. Nasılsın? Yahu siz bu bizim Ferhat'ı kapkaççı diye yakalamışsınız. Nedir bu olayın aslı?
Komiserim, sanık robot resim üzerine yakalandı. Kapkaç yapmış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Robot resmi çizdiren şikayetçi kim? Bir baksana dosyaya.
Pembe Erdağ.
Pembe Erdağ. Ha. Şimdi anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi.
Allah.
Cemalciğim, Ferhat'ın dosyasını ben devralıyorum, tamam mı canım? Hadi iyi vazifeler. Memur bey, kelepçeleri çözün, dosyayı ben devralıyorum. Getir Salih. Salih, koş Pembe'yi getir buraya. Suçluyla yüzleştireceğiz.
Baş üstüne komiserim.
Siz gidebilirsiniz.
Baş üstüne komiserim.
Vay Pembe vay.
Pembe abla harbi mısın yalnız ha? Tam düğün günü içeri attıracaktın beni ha. Vay be. Gördün mü komiserim? kırk yıl düşünsem aklıma gelmez ha.
Oğlum, söz konusu kimse pembe olunca aklına gelmeyen başına gelir. Bilmiyor musun sen bunu?
Hı hı, doğru komiserim.
Aman!
Ekmek teknemin önünü yine mahvettiniz ama ziyanı yok. Hadi bakayım hadi.
Ne olur burada be?
Pembe, Sultan'la Ferhat'ın kağıtları çıktı, evlenecekler.
Çatla da patla pembe. Oo! Kız Sultan oyna be oyna. Ay.
Madem kağıtları çıktı, akşamı beklemeye gerek yoktur. Düğüne şimdiden başlayalım dedik.
Yanlış anlama pembeciğim. Kötü bir niyetimiz yoktur. Tek amacımız seni çatlatmaktır. <laughs>
Kız niye çatlayayım? Madem kızım evlenmek ister, evlensin, canı sağ olsun onun. At kızım at göbecikleri at. Büyük sözü dinlemesin at.
İyi günler.
Hayrola Salih, kötü bir şey mi oldu?
Maalesef Yunus Baba. Ferhat kapkaççılıktan tutuklandı.
Kapkaççılık mı dedin? Ne dersin sen Salih?
Üzgünüm.
Ferhat yapmaz öyle şey. Delirdiniz mi?
Hayatta olmaz be, inanmam.
Yanlışım varsa düzeltin ama yanlışınız vardır.
Yazık olan yazık. Belki de sultana nikah yüzüğü almak için kaptı kaçtı yaptı çocuk. Vah vah vah. Çok acıklı ha. Tam Türk filmi gibi ha. Düğün günü gitsen hapse gir. Olacak şey mi bu?
Deli deli konuşma be. Bu bünyenin evladı öyle şey yapmaz.
Yapmaz benim abim öyle şeyler.
Tabii tabii. Bu bünyenin evladı. Holding patronu ya. Tenezzül etmez kaptı kaçtı yapmaya değil mi?
Ya bir sus be ana. Ferhat'ı tanımazmış gibi konuşursun.
Hemen karakola gidelim.
Komiserim asıl Pembe ablamı istiyor. Al gel dedi.
Aa, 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 aa. Ay birden başıma ağrı saplandı. Çok hastayım abi. Sonra gelsem ha. Aa, bir yıl sonra gelebilirim mesela.
Komiserimin katı emri var Pembe abla. Al gel dedi. Teşhis edecek misiniz?
Allah Allah. Ne teşhisi be? Hiçbir şey anlamadım. Hadi yürü gidelim.
Haydi gidelim canım.
Hadi bakayım.
E, hadi.
Buyurun.
Aa, babam.
Abi. Abi. Ferhat.
Komiserim ne oldu?
Ya Ferhat niye tutuklu?
Ne kaptı kaçtısı bu komiserim?
Hangi... Bu çocuğu tutuklatır. Hangi vicdansız sorarım size.
Ben de aynı soruyu sana soracaktım Pembe. Çünkü kapkaçtı diye Ferhat'ın robot resmini çizdiren kişinin ismi Pembe Erdağ.
Aa, yok daha neler.
Vay adi karı vay.
Değil mi?
Bilmem bu isim sana tanıdık geldi mi Pembe Erdağ Hanım?
Aa, adaşım galiba. Yani isim ve soyadı benzerliğinden oluyor.
Bırak numarayı Pembe. Bak bakalım şimdi çantanı kapkaç eden bu mu?
Haysiyetsiz gacı. Bunu da mı yapacaktın bize bey?
Valla ben şimdi ne desem ki komiserim şimdi bakalım o mudur değil midir anlarız canım.
Seni bekleyeceğim Pembe.
Bekle canım beni. Vallahi bir yanlışlık oldu komiserim, benim hiç suçum yoktur ha.
Senin yaşaman bile suç be.
Komiserim. Hem çantam çalınır hem hapse girerim. Bu nasıl adalettir ha?
Sırf kızınla evlenmesin diye Ferhat'ı nasıl ihbar edersin? Hiç mi vicdanı sızlamadı?
Şey benim gözlerim böyle çok iyi görmüyor, arada sırada hasta oluyor. Yoksa hiç böyle bir hata yapar mıyım? Bıyıklarına kurban olduğumunun komiseri.
Ne bıyığı be? Bıyığım mı var benim?
Bak dedim işte komiserim, gözlerim o kadar hasta ki ben sizi bıyıklı görürüm. Canım komiserim, ne güzel yüzün vardır.
Hiç boşuna numara yapma. Aklın başına gelene kadar içeride kalacaksın.
Komiserim, izninizle Pembe ablanın elini öpebilir miyim?
Tabii öp canım.
Hadi öp bakalım.
Hatta yalak kurban olsun sana elim. Niye öpersin elimi?
Biz düğünden buraya gelemeyiz Pembe abla. Oradan direkt balayına gideceğiz. Az da seni son kez görmüşken bir daha öpeyim be.
Evlenemezsiniz.
Hadi bakalım.
Allah
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım hadi.
Evlendirme. Ah. Kazma kürek var mıdır şurada tünel kazalım?
Ne kazması be, ne diyorsun ya? Allah Allah.
Kız senin tırnakların uzun mu bir bakayım? Yok. Senin bakayım ha. Ah iyiymiş. Hadi kaz kız şu yeri.
Ay git be. Ne sen?
Üf lan ben ne yapacağım? Diyeceğim şimdi nasıl çıkacağım? Üf, senin yok mu bir yerinde bir şey kazma kürek falan. Yalan.
Keşke düğünü ertelemeseydik ya. Yapsaydık bu akşam.
Oğlum olmaz, ayıp. Maalesef gelinimizin anası olan Pembe nezarette.
Daha iyi ya baba. Nezarette olduğu için düğünü basıp sabote edemez ya.
Şşt, Allah seni ne yapmasın lan? Ayıp ayıp.
<laughs> Yanlış anlama Şahanem, şaka yaptım ben ya.
Lan çok üzülürüm anama ama bir yandan da hak etmedi değil yani. Ama yine de anamdır işte. Ne yapayım, üzülürüm.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Pembe abla o kadar zulmeder ki bana. Ama yine de ben kıyamam ona, üzülürüm.
Yanlışım varsa düzeltin ama ablama bir şey olmaz. Asıl ablamla birlikte nezarette kalanlara üzülmek lazım.
<laughs> Öyle demeyin. Taksiyi kaçırdıklarında görmediniz mi nasıl canını dişine taktı, taksiyi almamız için koşturdu.
Çok doğru. Ethem'den parayı onun sayesinde aldık.
Bizim de pembeyi çıkarmamız lazım. Tamam, ona yapmadığı kötülük kalmadı ama yaptığı iyilikleri de unutmamak lazım.
Yalan da sayılmaz yani.
Hayrola? Niye geldiniz bakayım? Kavga mı ettiniz gene?
Yok komiserim, kavga etmedik.
Pembe dışarıda olmayınca pek kavga olmuyor değil mi?
Kavga olmaz doğrudur ama işte tadı olmaz be komiserim.
Pembe olmayınca mahallenin tadı kaçtı be.
Ya anam deli karının tekidir ama aslında yufka gibi yüreği vardır be komiserim.
Ee?
Yani?
Yani komiserim acaba Pembe'yi affedebilir misiniz diyecektim.
Düşünmem lazım.
Pembe içeride diye Sultan'la Ferhat düğünlerini bile ertelediler.
Yani şimdi siz Pembe'den şikayetçi değilsiniz değil mi?
Değiliz komiserim.
İyi, ne yapalım? Madem şikayetçi de değilsiniz, sizin dediğiniz olsun bu seferlik. Serbest bırakalım şu Tazmanya canavarını.
Oley.
Allah sizden razı olsun komiserim.
Tamam, tamam.
Hem aklına başına gelmişti pembeleri.
Öpeyim komiserim.
Tamam.
Ya babamısın sen bizim be.
Tamam kızım, tamam.
Akşam nikahımıza davetlisiniz komiserim.
Tamam.
Salih sen de gel lan.
Komiserim.
Hadi.
Bir şey diyebilir miyim?
Hiçbir şey deme. Buyurun.
Demem.
Şşt, bana bak. Ne diyecektin?
Demem.
Bir dakika ya.
Demem vallahi demem.
Şimdi bir dakika dur. Ne diyecektin?
Vallahi demem. Vallahi demem.
Merak ederim. Ah.
Bitlis'in önü bir uzun alan. Oy, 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 oy. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Oy.
Ay yeter artık. Komiserim kurtarın bizi buradan. Komiserim, komiserim, komiserim kurtarın bizi.
Tamam. Geriye, geriye. Geriye lan. Pembe Hanım kalk bakalım.
Ay, ay, komiserim beni bırakmaya mı geldiniz, yanağını yiyeyim senin.
E Pembe artık akıllanmışsındır ha?
Lan vallahi akıllandım komiserim. Çok akıllandım hem de. Bakın iki kere iki dört. Dört kere dört otuz iki eder. Çok akıllanmışım değil mi? Çıkarın beni komiserim, kurban olayım be.
Bir tek şartımız var.
Şartlı tahliye mi bu? Ne şartıymış o?
Sultan'la Ferhat'ın evlenmesine izin vereceğim.
Dememi beklersiniz ama demeyeceğim. Ucanlarım istedikleri gibi evlenirler. Hatta şimdiden tebrik ederim, bir yastıkta kocayınız. Haydi canım, haydi canım.
Bravo abla.
Madem öyle biz de seni serbest bırakıyoruz.
Haydi canım.
Aç bakalım.
Yale be.
Allah kurtarsın lan. Allah kurtarsın, yaşadık.
Sağ olasın bacım. Güle güle sağ olasın bacım.